Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meriç. Bugün sizlerle beraber telefona, yani Android'e çıkan Rockstar çıkarmış diyorlar, tam emin değilim ama onun çıkardığı GTA 5 nasıl indirilir ve kurulumunu sizlerle beraber hemen inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hemen geçelim. Ben size aşağıda açıklamalarda verdiğim linkten direkt girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi şu Android için GTA 5 şu Rockstar Games çıkarmış diyorlar. Bana da öyle gibi geliyor. Çünkü resmi web sayfasıymış galiba. Siz Android telefonunuz varsa Android için indir, iOS için varsa iOS için indir diyorsunuz. Ben Android için indire tıklayacağım. Ama indirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben indirdim. Gene zaten siz indire tıkladığınızda size şu yukarıda şey gelir. İndirme şeyi geliyor. O yüzden biz hemen nasıl kurulur ona geçelim. Şimdi geliyoruz. Şu dosyalardan dosyalarımızdan indirme geçmişi GTA 5 ayarlardan bilinmeyen kaynakları seçiyorsunuz ilk önce ve kur diyorsunuz. Şimdi bu biraz bekleyeceksiniz. Evet, şu aç tuşuna bastığınızda direkt açılacaktır. Bu arada inanmayanlar için şöyle göstereyim. Ekran şeyi falan derlerse diye. Böyle de göstermiş olayım. Burada download kısmında biraz bekleyeceksiniz. Bir 5 dakika falan. Ben açılınca hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi aşağıda install link yazısı var. Onu dolduktan sonra oyunumuz hazır demektir. Bu şarkıdan telif yememek için sesini biraz kısmam lazım. Biraz bekleyeceğiz. Bu arada bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, bu video size yararlı olduysa da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de ilk gördüğümde şok olmuştum ama gerçekten oynanıyor. Ben size nasıl kurulduğunu göstermek için tekrar sildim. Bu arada sesim neden böyle dersen, daha şimdi kalktım. Kalktığım gibi bu video aklıma geldiği için bunu çekeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi Loading Story Mode diyor. Şimdi başlatılacak biraz sonra. Evet arkadaşlar, başladı oyun. Şimdi böyle inanmayanlar için kameradan da göstereyim. Oyun böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Böyle kurulup böyle indiriliyor. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Size göstermiş oldum. Ve siz de indirip oynarsınız. Yararlı olduysa beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan yorum yapmayı da unutmayın. Ve abone olun. Hoşça kalın.